Kayahan'ın cenazesindeyiz şu an. Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Aslıhan.
Aslan Hanım. Nereden geliyorsunuz?
Çekmeköy'den geliyorum.
Peki öyle. Tanıyordunuz Kayahan'ı. Hayranıydınız. Hangisi?
Hayranıydım, hayranıydım.
Hayranıydınız.
Çocukluğumuzdan beri gençliğimiz, çocukluğumuz onun şarkılarıyla geçti. Dünden beri çok üzgünüm.
Kızınızla mı geldiniz buraya?
Evet, kızımla geldim.
Evet.
Son görevimizi yerine getirelim dedik ustaya.
Neler hissettiniz onun hayatını kaybettiğini düşündüğünüz, gördüğünüzde, duyduğunuzda?
Gerçekten çok üzüldüm. Hiç bu kadar üzülebileceğimi tahmin etmiyordum. Yani oturdum hüngür hüngür akşamdan beri ağladım. Çok üzüldüm. Çok değerli bir sanatçıydı. Anılarımız da onunla beraber gitti.
Çok teşekkürler. Tekrar başınız sağ olsun.
Rica ederim. Hepimizin.
Efendim siz de bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ne diyelim yani?
Hoş geldiniz.
Üzüntülüyüz.
Nereden geldiniz onu söyleyin.
Ben Kars'tan 4 Levent'ten geliyorum.
Dört Levent'ten. Arkadaşı mıydınız yoksa hayranı mıydınız?
Hayranıyız. Yakın, evet.
Hayranısınız.
Barış Manço'dan sonra büyük üzüntümüz. Onun için de gelmiştim buraya.
Barış Manço için de gelmiştiniz.
Barış Manço için de gelmiştim. Evet. Şimdi bekliyoruz işte son yolculuğunu uğurlamak için.
Çok teşekkürler.
Üzüntülüyüz.
Efendim konuşmak ister misiniz? Siz konuşmak ister misiniz? Siz konuşmak ister misiniz efendim? Konuşmak ister misiniz hanımefendi? Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, sağ olasınız.
Nereden geliyorsunuz?
Ben Kanlıca'dayım. Kanlıca'da ikamet ediyorum. Kayahan'ı yani herkes çok seviyordu ama benim ona karşı sevgim çok daha bir başkaydı. Her şeyden önce bir abi, bir sanat adamı, iyi bir eş, iyi bir baba. Her şeyden önce insan olduğu için Kayahan'ı ben çok beğeniyordum. Duruşuyla. Herkesin başı sağ olsun diyorum. Yani.
Çok sağ olun.
Bu şeyi.
Dost Beykoz. Dost Beykoz.
Burada bir insan nasıl çıkacak? Nasıl bitirmiş? Nasıl? Neden bir şey sormuş?
Ne takmak?
Evet, eşi geldi mi?
Geldi.
Tamam, peki alalım, buyurun. Kalsın onlar. Biz buraya alalım. Buraya alalım, buradan alırız. Olmaz efendim, bir saniye. Evet, baş tarafından doğru gelsin.
Bu tarafa araya girmeyelim de. Şöyle şöyle. Araya girmeyelim abi. Gelme gelme. Araya girmeyelim.
Al abi sen.
Sen al.
Ben de korkma.
Yavaş indirelim. Yavaş indirelim.
Şöyle evet, böyle bırakıyoruz.
Olduğu gibi indiriyoruz.
Olduğu gibi
Evet, ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.